Kim bu saatte? Ferhat.
Kim kim?
Telefonu çalıyor. Kim?
Vildan.
Vildan mı?
Efendim?
Ferhat abi, annem uyanmıyor. Hadi uyan anne. Anneciğim.
Özgeciğim, canım bak sakin ol şimdi. Annen iyileşecek, tamam mı? Merak etme. Bak şimdi bebeklerin yanında mı? Aldın mı yanına?
Hı?
Tamam. Onlardan bir tanesinin bir aynası vardı. Onu bir alabilir misin?
Aldım.
Tamam bak şimdi doktorculuk oynayacağız seninle biraz. Sanki annen böyle makyaj yapmış da yüzüne bakıyormuş gibi o aynayı annenin yüzüne tut, olur mu? Birazcık ağzına yakın olsun. Tuttun mu?
Tuttum.
Tamam, buhar oldu mu?
Oldu.
Tamam. Tamam kuzucuğum. Tamam biz geliyoruz, yoldayız Ferhat abinle, sen merak etme tamam mı? Annen iyileşecek bir tane.
Tamam.
Özge, Özgeciğim.
Oldu.
Vildan, Vildan, Vildan. Nabzı çok düşük Ferhat. Özge, ne oldu bana bir anlatır mısın? Annen düştü mü, kafasını vurdu mu, gördün mü hiç?
Ben görmedim. O an uyuyordum.
Hastaneye götürmemiz lazım Ferhat. Midesine yıkanması lazım hemen.
Nerede kızım? İyi mi?
İyi, midesini yıkadılar.
Şükürler olsun. Anneanneciğim, anneanneciğim.
Allah'tan Özge bizi zamanında aradı. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hadi siz eve gidin. Ben uyanmasını beklerim. Hadi Ferhat, siz Özge'yi eve götürün. Buralarda perişan olmasın çocuk. Öyle değil mi anneanneciğim? Hadi bu gece evde odanda uyursun. Hadi.
Annem de gelsin.
Kuzum annem birazcık abur cuburu fazla yemiş. O yüzden midesini bozmuş. Bu gece burada yatacak. Ama biz eve gidelim olur mu? Sabah gelir anne. Hadi. Gel kuzum.
Sen bir gel.
Bence efsunlu. Kadın dün bıçaklandı. Hiçbir şey olmadı maşallah.
Şanslı. Bebeğe de bir şey olmamış.
Hı. Ferhat abiyle araları feci bozuk ama hala. Sabah gördüm. Ferhat abi apar topar çıktı gitti evde.
Cidden mi?
Hı. Yani bence dayanamıyor teyzeme. Bir şey diyeceğim. O bebek olmasa var ya, bebek olmasa bir dakika durmaz yanında. Dün de o bebekten dolayı korktu o kadar.
Yok canım, o kadar da değil.
Ya ben duyduğumu söylüyorum Vildan. İster inan ister inanma.
Hı. Yani aslında evet. Yani iki haftadır Aslı'nın yüzüne doğru düzgün bakmıyor. Düğünden de resmen gönderdi değil mi? İşte ama o bıçaklanma olunca geri aldı eve. Yani bence de sadece tek engel bebek. İşte Aslı hamile olmasa Ferhat'la aramızda bir şans olabilir. Aramızdaki tek engel bebek olabilir belki de yani.
Öyle mi Vildan? Sence aranızdaki tek engel benim karnımdaki bebek mi?
Yok, ben öyle bir şey demedim.
Ne dedim peki? Ne dedim, ben mi yanlış duydum? Ha? Yazıklar olsun sana. Sen de annesin, sen nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Bir kadının bebeğini kaybetmesini nasıl bu kadar basit bir şey gibi anlatabiliyorsun? Bunu mu umut ediyorsun? Ben bebeğimi kaybedeceğim. Ferhat'la aranızdaki engel kalkacak. Böyle mi düşünüyorsun? Böyle mi umut ediyorsun?
Yok yok öyle bir şey yok gerçekten.
Ben duyacağımı duydum Vildan. Ama bence istersen bu söylediklerini git Ferhat'a kendin söyle. Çünkü ben senin yaptığın gibi arkandan dolanıp seni gidip ispiyonlamayacağım. Bakalım o zaman Ferhat senin yüzüne bakacak mı? Bir de ne gör.
Ben bir teyzeme bakayım.
Allah kahretsin.
Teyze.
Efendim Jülide.
Ben Vildan'a saçmalama diyordum, tam o anda geldin.
Ben duyacağımı duydum.
Of yani of.
Nerede bunlar?
Hadi hazırlan. Özge'yi de hazırla, gidiyoruz. Dayın evi yetere verdi. Ne buranın hali böyle savaş meydanı gibi? Ne yaptın sen burada?
Bana ne, bana ne iyi ki vermiş, bana ne? Nerede bunlar?
Ne demek bana ne? Burada mı oturacağız böyle yanaşma gibi? <laughs> Yeter hanım baş köşeye kurulacak. Böyle kurum kurum görgüsüz şey kim bilir neler yapar artık. Hele bu yaştan sonra hiç çekemem. Hadi, hadi yürü. Gidecek çok yerimiz var. Hadi.
Sen mi sakladın?
Sen beni duymuyor musun?
Sen mi sakladın diyorum anne. Çabuk söyle nerede? Nerede çabuk söyle.
Ne bileyim ben senin zımbırtıların nerede? Hadi yürü gidiyoruz, yürü.
Ha, ben hiçbir yere gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum ben. Özge'yi babasından uzaklaştırmayacağım. Hiçbir yere gitmiyorum. Ferhat'la konuşacağım zaten yine.
Sen neler saçmalıyorsun? Duymuyor musun beni?
Bak Aslı benden önce gidecek. Ferhat'a benim hakkımda saçma sapan bir şeyler anlatacak. Buna izin vermem. Olmaz.
Ne diyorsun sen? Neden bahsediyorsun?
Şunu demeye çalışıyorum. Benim Ferhat'la aramdaki tek engel bebek değil mi? Ben bunu söyledim. Aslı da bunu duydu. Yanıma geldi. Saçma sapan bir şeyler söyledi. Alenen beni tehdit etti. Resmen tehdit etti. Şimdi bak Ferhat'a gidecek. Söylediklerimi çarpıtacak. Bak Ferhat'la benim aramı açacak. Anladın mı? Ben buna izin veremem. Olmaz, ben hiçbir yere gitmiyorum.
Sen Aslı'ya gidip eğer bu bebek olmasaydı Ferhat benim olacaktı demişsin. Alenen. Tabii ki kızar. Sen aklını mı yitirdin?
Benim aklım gayet yerinde. Aklımı yitirmedim. Benim aklım gayet yerinde. Ben iyiyim. İyiyim, anladın mı? Nerede bunlar? Nerede bunlar?
Şu haline bak. Şu haline bak. Heder ettin kendini Ferhat da Ferhat diye diye. Kızına ne olacak ha? Hiç düşündün mü? Ana mısın sen? Sen eğer anaysan kızını bir an düşünüp bu evde iki dakika bile durmazsın.
Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum artık. Yeter! Yeter! Yeter!
Yapma kızım, yapma.
Yeter! Sürekli yenilmekten bıktım artık.
Yapma kızım, yapma.
Anne. Gücüm yok artık benim, lütfen. Sen çok haklısın anne.
Yapma.
Anneciğim yalvarıyorum götür, götür beni buradan.
Yap.
Yalvarıyorum götür. Anneciğim, anne götür beni buradan yalvarıyorum.
Yapma.
Götür beni buradan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.